Merhabalar arkadaşlar, yine yepyeni bir konuyla karşınızdayız. Evet, kanalımda iklimsel değerlendirmelere devam ediyoruz. Hatırlarsanız bir önceki videomda ne demiştim ben? Ocağın 20'sine dikkat demiştim. Ocağın ortasından sonra özellikle kuvvetli soğuk hava dalgalarının gelmeye başlayacağından bahsetmiştik. Ve nitekim bu tahminim de çıktı. Bu arada tabii iklim takvimim de çıkmış oldu. Yapmış olduğum iklim takvimi. Çünkü iklim takviminde 10 Ocak zemheri fırtınası olarak gözüküyor ve Türkiye 12 Ocak tarihinde kuzeyden gelen soğuk ve yağışlı hava kütlesinin etkisi altına girdi ve bugün itibariyle, yani pardon dün itibariyle öyle diyelim, 13 Ocak 2022 itibariyle pek çok yerde etkisini gösterdi. Şimdi peki önümüzdeki günlerde ne olacak? Biraz da buna ben bakmakta fayda görüyorum. Önümüzdeki günlerde bu soğuk ve yağışlı hava kütlelerinin deyim yerindeyse ardı arkası kesilmeyecek arkadaşlar. Ayın 20'sine doğru, yani 18'i 19'u gibi kabaca yeni bir yağışlı sistemin ve soğuk sistemin etkisi altına girmesini bekliyoruz. Ve Türkiye'nin kuzeybatı bölgelerinden başlayacak olan yağışlar yine yurdun kuzey iç ve doğu bölgelerinde etkili olacak. Yağışlar hava sıcaklığı düşük değerlerde seyretmesi nedeniyle genellikle iç ve kuzey kesimlerde kar şeklinde olacak. Fakat Güneybatı Ege ve Akdeniz kıyılarında ise yağmur şeklinde olacağı tahmin ediliyor. Karadeniz kıyılarında ve Marmara'da ise yağmur ve karla karışık yağmur zamanla kar şeklinde olacağını tahmin ediyoruz arkadaşlar. Peki ayın 20'sinden sonra ne olacak? Bu soğuk ve yağışlı havadan sonra ayın 25'ine doğru bu sefer daha kuvvetli soğuk ve yağışlı hava kütlelerini bekliyoruz. Peki nasıl oldu da böyle birdenbire hava sıcaklığı yüksek değerlerden düşük değerlere geçti ve bu soğuk ve yağışlı hava kütleleri ardı arkasına gelmeye başladı? Aslında bunun ben bir nedenini bir önceki videomda açıklamıştım zaten. Polar Vortex demiştim biliyorsunuz. Yapılan gözlemlere göre Polar Vortex'te, yani kutup hücresinde bir genişleme var arkadaşlar. Tabi bundaki genişlemeye sebep olan etkenlerden birincisi jet stream dediğimiz üst batı rüzgarları. Üst batı rüzgarları yavaş yavaş aşağı enlemlere doğru salınımlar yapmaya başladı. S şeklinde salınımlar yapmaya başladı. Ve dolayısıyla yukarıdan aşağıya doğru soğuk havaların inmesini oluşturan oluklar oluşmaya başladı. Soğuk hava olukları oluşmaya başladı. Bir yerde kanal gibi düşünebilirsiniz bunları. Bunlara biz Rossby salınımları adını veriyoruz. Rossby dalgaları adını veriyoruz. Bu jet streamler, yani jet üst batı rüzgarları ne kadar çok salınım yaparsa özellikle kuzeyden gelecek olan soğuk hava kütleleri o kadar daha fazla aşağı enlemlerde kalacaklar ya da kalma süresine sahip olacak, öyle diyebiliriz.
Bunların dışında tabii ki başka ne var? Bir de Pasifik Okyanusu'nda La Nina etkisini de giderek artırmaya başladı. Ve La Nina'nın artması demek Pasifik Okyanusu'nda soğuk akıntısının giderek kuvvetlenmesi demek. Ve bu da atmosferden devamlı miktarda enerji çekiyor. Ve bu enerjinin azalmasına bağlı olarak dünyada küresel ortalama sıcaklık negatif yönde etkileniyor. Yani küresel ortalama sıcaklık yavaş yavaş azalmaya başlıyor arkadaşlar. Eğer bu şekilde devam edecek olursa özellikle ocağın 25'inden sonra ve Şubat'ın ilk günlerinin oldukça sert ve şiddetli kış koşullarını yaşayacağımızı şimdiden belirtmekte ben fayda görüyorum. Zaten elimizdeki veriler de onu gösteriyor. Özellikle Ocak sonundan itibaren Şubat'ın ilk haftasında içine alacak şekilde arkadaşlar yurdun büyük bölümünde yoğun kar yağışları, şiddetli soğuklar ve fırtınaların görülebileceğini belirtmekte burada fayda görüyorum. Evet, uzun vadeli tahminlere tekrar bakacak olursak Şubat ayının ortasından itibaren genel bir ısınma eğilimi göze çarpıyor. Yine başta da belirtmiştim ben. Şubat ayının özellikle ortalarından itibaren ve Mart ayında hava sıcaklıkları mevsim normallerine bazı bölgelerde mevsim normallerinin üzerinde seyredeceğini söylemiştik. Şu ana kadar bu verilerde herhangi bir değişiklik görmedik. Yine bu tahminleri yinelemekte ben fayda görüyorum arkadaşlar. Evet, Şubat ayının ortalarından itibaren hava sıcaklıkları yükselerek Türkiye'nin bazı bölgelerinde, özellikle güney ve batı bölgelerinde mevsim normallerinin yer yer üzerinde sıcaklık koşullarının görülebileceğini söylemek istiyorum. Mart aylarına baktığımız zaman ise Mart ayında da yine aynı şekilde ılıman hava sıcaklığı mevsim normallerinin bazı bölgelerde 2 ila 3 derece, belki de bazı bölgelerde 3 ila 5 santigrat derece üzerinde seyredebileceğini şimdiden söylemek istiyorum. Evet, yine yeri geldikçe verileri güncellemeye devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Ama şunu söyleyeyim arkadaşlar, özellikle önümüzdeki 15-20 gün boyunca size bol soğuk ve karlı günlerin beklediğini tekrar söyleyerek konuşmalarımı burada son vermek istiyorum. Evet, haftaya yeniden görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın diyorum.